Omuzlar kasıyor mu Hüsnü?
Yo yo, böyle iyi, gayet iyi gördüğün gibi. Her tarafı kasıyor kızım ya. Görmüyor musun ya? Nasıl, becerebilecek misin? Olacak mı?
Hallederiz Hüsnü'cüm, hallederiz.
Çok lazımdı şu valinin yemeği ya. Durduk yere telaşeye girdik, iyi mi?
Hakikaten babaya ne alaka?
Yeni aminin kazığı işte. Ya olma ihtimali var mı? Merkeze gidecektim. Suat baksana önü kapanmıyor.
Of!
Payı mayı var mı şunu baksana şurada.
Sabret biraz ayol ha. Almışın kiloları tabii. Kabahatlisi biz olduk.
Kaç?
Dur.
Kızım kilodan değil o. Giyilmeye giyilmeye küçülmüş işte.
Aman pantolon bir şey giyeydin altına Hüsnü, bu ne?
Şşt Nazike indireyim mi?
Öf zevzek.
Ay yapma, gel şöyle. Hem şişmanlamışsın.
Durduğu yerde nasıl küçülür ya ceket?
Götür börekleri baba götür. Pilates salonu açılmış mahalleye. İlgilenir misin?
Hmm. Siz hala çıkmadınız mı oğlum okula eşek sıpaları? Hele bir ilk derse yok yazılım, ben o zaman soracağım size. Yürü!
Hüsnü, Dur, dur yapma yapma.
Yürü! Hadi yürü! Pilatesmiş. Terbiyesiz herifler.
Dön şöyle dön.
Şşş, Suat abartıyorlar değil mi? Yok öyle fazla kilom değil mi?
Erkek de iyidir biraz göbek Hüsnücüğüm. Hem ben seni her haline seviyorum hayatım. Ay.
İşte bu, işte bu yavrum benim.
Ay sevsinler. Muhabbet kuşları.
Hadi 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 hadi. İndirim Özge.
Ay yapma Hüsnü, ayıp.
Yeni amirle gece gezmesi ha. Oradan çıkınca da alemlere akarsınız siz.
Şaka mı şimdi bu? Gördünüz işte, emrivaki yaptı.
Gördük abi. Biz de zor yırttık.
Herifi görmeye tahammülüm yok. Bir de yemeğe gideceğiz. Ceza gibi anasını satayım.
Sıkacağız işimizi usta. Vallahi nereye kadar bilmiyorum ama yok başka çaresi.
Mesut abi, Hüsnü abi.
Lan pençe! Neredesin oğlum sen sabahtan beri seni arıyoruz.
Buralardayız be abi.
Nasıl gidiyor bakalım? Eski işlere bulaşmıyorsun değil mi?
Yok abi tövbe. Sizin işiniz düştü galiba bu kardeşinize.
Torbacının birini arıyoruz. Yardım et de çözelim şu işi.
Abi edeyim etmesine de açım be abi.
Yapma ya. Fırından yeni çıkmış odun var. Yer misin?
Şşş usta. Otur otur.
Abi vallahi açım diyorum.
Tamam otur.
Tamam tamam otur. Usta bir yarım daha yapsana be.
Tamam abi.
Eyvallah abi.
Aman yavaş Hüsnü'cüğüm.
Çiz bakalım.
Kolunu kaldırıp böyle çok ani hareketler yapma. Sırttan atıverir dikişi.
O kadar mı daralmış Suat ya?
Daraldığından değil aslında Hüsnü'cüğüm. Dikişleri zayıflamış, çürümüş.
Alıver bir takım elbise Hüsnü, indirimden falan.
Doğru söylüyorsun ya, almak lazım.
Baba biz sana doğum gününde bile iş alalım mı? Ne dersin ha?
Hakikaten ha.
Aferin be, iyi akıl ettiniz ha.
Oğlum, kızım, saçmalamayın ya. Üç kuruş harçlığınızda ne hediyesi ya? Alırız bir takım. Ölmedik o kadar. Suat, ha nasıl oldu?
Tü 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 tü, maşallah! Adama ne giyse yakışıyor ya.
Ha, erkek güzeli ya ondandır.
James Bond gibi oldum vallahi baba ya.
Çoban, Hüsnü Çoban. <laughs>
Eline sağlık Suat. Kurtardın vallahi takımı.
Canım benim, canım. Kurtardım da Hüsnü'cüğüm. Ben seviyorum sevmesine. Ama sen yine de eritsen şu göbeği ha Hüsnü'cüğüm.
Tamam hallederiz, hallederiz, hallederiz.
Değil mi? Telefon. Ha neredeydi? Nerede telefon?
Telefon.
Heh.
Alo.
Hüsnü komiser.
Amirim.
Şişli'deki darp olayını ilçeye biz mi yönlendirdik bugün?
Şişli'deki, evet. Merve Yaman'la arkadaşını arıyorduk. Olayın üstündeydik biliyorsunuz.
Biliyorum ama o soruşturmayla ilgili evrakın bizde de olması lazım.
E, yarın aldırırız amirim. İlçedekiler halletmişler zaten. Akşamüstü konuştuk ekiplerle.
Yarın olmaz komiser. Bugün halledelim. Tutanak, ifade, delil ne varsa bizde de olması lazım. İlgilen bir an önce.
Şimdi mi amirim?
Şimdi bir sorun mu var?
E, ben tam çıkıyordum da valilik yemeği için.
Kusura bakma Hüsnü komiser. Önce iş. Bir dahaki yemeğe gelirsin artık.
Bir de sen tarasana şunu.
Burası doğru görünüyor.
Evet, tüm raporlar alınmış.
Aylin ben çıkıyorum.
Tamam.
Hüsnü komiser gelecek. Şişli'deki darp olayının evrakını toplayacak ilçeden. Dosyayı sabaha hazır istiyorum, haberin olsun.
Peki. Sabahki işin dosyası bırakayım mı odanıza?
Olur bırak.
Bir akıllı sensin değil mi?
Adamın durup dururken başıma çıkardığı işe bak ya.
Neymiş Hüsnücüğüm, baskın falan mı?
Yok be kızım işte. Kırtasiye işine koşturuyor akşam akşam.
Gıcıklığına mı yapıyor ki?
Ne bileyim ben ya. Adam komple gıcık. Yapar mı yapar yani.
Gel de Rıza Baba yarama ya.
Ah oğlum ah. Deşme yaramı deşme.
Neyse ya baba, canın sağ olsun. Yemek meraklısı da değildin zaten değil mi?
Herhalde canım. Umurunda olur mu babamın ya?
Hiç.
Öyle deme Hüsnü. O kadar uğraştık takım adam edelim diye.
Ya biliyorum da kızım ne yapayım ya şimdi? Efendim?
Hüsnü abi, Aylin ben.
Ne oldu Aylin?
Abi, Şişli'deki işi bana bıraksan. Zülfikar'la aldırıyorum dosyaları. Sabah erken gelir, imzalarını atarsın, bırakırız Serdar'ın masasına.
Ya hadi ya. Halledebilir misin sahiden?
Ben de o iş abi. Sen şu yemeğe git. Melek tek başına kalmasın gıcıkla.
Doğru doğru. Bir de o var değil mi? Yazık kıza ya.
Hem yazık, hem de güven olmaz bu Serdar'a.
Doğru doğru. Olmaz tabii. Doğru söylüyorsun.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ha?
Gidiyorum gidiyorum. Değişti işler.
Aa!
Vallahi. Var mı öyle Hüsnü Çoban'la oynamak be? Serdar Amir kim?
Gel gel.
Ha.
Gidiyorsun Hüsnücüğüm. Aferin sana.
Herhalde kızım herhalde. Ayakkabılarımı verin, ayakkabılarımı ver benim.
Oh, emeklerimiz boşa
Hadi hadi inşallah.
Nerede o en son giydiğim siyahları ver.
gitmesin. Nerede
Boyadınız
Telefonun burada.
babanın ayakkabıları?
mı oğlum onları?